Merhaba, bir haber programı izlerken, bir polisiye filmde ya da bir kitapta bu kelimeyi çok sık duyarsınız, kriminal. Peki bu kelime tam olarak ne anlama geliyor? Sadece suç demek mi yoksa çok daha fazlası mı? Bugün kriminal teriminin sadece bir sözcük olmadığını, arkasında koca bir hukuk, bilim ve toplum dünyasını barındırdığını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. En temel tanımıyla kriminal hukukun alanına giren eylemleri ifade eder. Bir eylemin kriminal olarak nitelendirilmesi için o eylemin kanunlarla yasaklanmış ve karşılığında bir ceza öngörülmüş olması gerekir. Bu alana ceza hukuku diyoruz. Burada her şey net ve kurallar bellidir. Bir fiil ya da bir kişi kriminal terimiyle tanımlanıyorsa, bu o fiilin ya da kişinin hukuki bir sorun teşkil ettiği anlamına gelir. Örneğin, kriminal suçlar, kriminal fiiller. Ancak konumuz sadece hukuktan ibaret değil, kriminalistik. Bu ise suçu aydınlatma bilimidir. Kısacası kriminoloji neden diye sorarken, kriminalistik nasıl sorusuna cevap arar. İşte bu yüzden Türkiye'deki Emniyet ve Jandarma bünyesinde özel kriminal daire başkanlıkları bulunur. Bu birimler delil incelemesi yaparak suçun aydınlatılmasına destek olurlar. Kriminal kelimesinin bir de popüler kültüre yansıyan daha geniş bir anlamı var. Medyada ve günlük konuşmalarda bu kelimeyi sadece yasal bir terim olarak kullanmayız. Örneğin, bir durumu çok kriminal olarak nitelendirdiğinizde aslında o durumun şüpheli, tehlikeli veya çok karmaşık olduğunu anlatmaya çalışırsınız. Bu, kelimenin hukuki sınırları aşarak toplumsal bir algıya dönüştüğünü gösterir. Polisiye diziler, gerilim filmleri ve haber programları, kriminal olayları sıkça işleyerek toplumun bu konuya olan bakış açısını şekillendirir. Bu da kelimenin anlamını daha geniş, daha duygusal ve bazen de daha dramatize hale getirir. Özetle, kriminal basit bir kelime olmaktan çok öte. Hukukun temel kavramlarından biri, bilimin bir parçası ve toplumun suç algısını yansıtan bir ayna. Artık bir sonraki haber bültenini izlerken ya da bir filmde bu kelimeyi duyduğunuzda sadece suç değil, bu çok katmanlı anlam haritasını da hatırlayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir kavramı açıklamak isterseniz yorumlarda bize bildirin.